Merhaba sevgili yaylar, yükselen burç, ay burcu ve kendi yay olanlar. Yepyeni bir haftaya girdik ama bu haftanın bize neler getireceği konusunda anlatmadan önce biliyorsunuz zorlu bir Mart ayından geçiyoruz. Oldukça zorlu bir ay. Her şey bir anda çok sıkıştık. Yani bu 2023 senesi çok da böyle mutlu bir şekilde girmedi. Hala mutsuzluklarımız, zaten doğudaki o depremin acısı hala içimizde, böyle tebessümler ediyoruz ama sonuçta bir sahte tebessümler. Kendimizi hiç de iyi hissetmiyoruz. Şimdi gökyüzünde sert etkiler var. Geçtiğimiz haftada çok sert etkiler vardı ama biz bunu aşk ve mutluluk ya da hoşgörü kısmını daha çok kullanmak istiyorum konuşurken. Çok fazla acılarla yüz yüze ve en sert açıları anlatırken birazcık böyle yumuşatmakta fayda var diyorum. Ama bu haftada birazcık rüzgarlı ve biraz gökyüzünde sert etkiler var. Özellikle pazar gününe kadar Mars, Neptün, Satürn karesine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sözlerimize dikkat edelim, yumuşak geçişler yapalım. İnsan ilişkilerimizde özellikle kendimizi anlatırken, başkalarını dinlerken, başkalarının söylediği sözlere değer vererek dinleyelim. Çünkü biz sadece kendi sesimizde, kendi içselliğimizde, kendi söylediğimiz, konuştuğumuz konuları rağbet edilmesi ve onay alınmasını istediğimiz için zaman zaman böyle sertlikler ve sorunlar olabiliyor. Onlara çok dikkat edelim. Özellikle pazar gününe kadar diyorum sevgili arkadaşlar. Bu arada aile ve yuva evinizde sevgili yaylar Neptün'le Satürn var. Burada biraz duygusal taraflarınız, duygularınıza biraz mantık karıştırmak istiyorsunuz. Ailenin bir takım size söylediği yalanlar, gizlilikler ya da yakın ilişkilerinizle ilgili o hani aynı çatı altında yaşadığınız o aile bağlarınızla ilgili konularda <clears throat> zaman zaman sorunlar çıkabilir. Birazcık bunu mantık çerçevesinden ele almanızda fayda var. Size anlatılan her şeye anında çok inanmayın. Biraz bekleyin, insanların bazı ön bahçelerini değil de arka bahçelerini görmeye çalışın ve Satürn zaten bu konuda size müthiş bir mantık gelişimi getirecek. Hafta boyunca sizi en çok mutlu edecek olaylardan biri Güneş'le, Yeni Ay'la ve Jüpiter'le ve Merkür'le birlikte Koç burcunda olması sizin müthiş bir şekilde aşk ve sosyal evinize güzel bir enerji vermesi. İş hayatınızda güzel çünkü Venüs'ten çok güzel etki alıyorsunuz.
Ve özellikle de o etki alanınızı doğru kullanacaksınız. İş yaptığınız insanların o sağlam fikirleri, günlük hayatınızda o sadakat konuşmaları, aynı zamanda konforunuzu sağlayacak konuşmalar, sizi olumlu yönde etkileyecek olaylar. Bütün bunlar söz konusu. Tabii ki bunlar sizi birazcık yorsa da, sorunlar getirse de, çünkü o Neptün ve Satürn ailede, o iç dünyanızda fırtınalar yaratırken, bazı değer yargılarınızı gözden geçirmeye çalışırken, kendinizle yüzleşirken birazcık sancılı olacak. Evet, buna biraz sert rüzgarlar demek istemiyorum da içsel dönüşümler, içsel değişimler biraz yorucu oluyor maalesef. Bunlar çok çok önemli. Kariyer gezegeniniz özellikle Merkür'ün de Koç burcunda olması sizi bir nebze mutlu ediyor. İş hayatınızda ve sosyal hayatınızdaki insanlar size her konuda destekleyecekler. Bir takım uzun süredir ihmal etmiş olduğunuz hobileriniz ve yaşamla ilgili deneyimleriniz tekrar ortaya çıkacak. Enerjinizi doğru alanlarda güzel bir şekilde sosyal ortamlara taşıyacaksınız. Hafta sonuna kadar, özellikle pazar gününe kadar Mars sizin karşıt evinizde. Mars sizi birazcık yoruyor arkadaşlar. Biraz sert açı, ikili ilişkilerinizde fevri davranabilirsiniz. Konuşmak istemediğiniz konular gündeme gelebilir. Neptün, Satürn, Mars karesine dikkat edelim. Ama hafta sonu Mars'ın Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte birazcık kendi içinizde biraz kaotik, yani depresyonik durumlar, ama kendi içinize yaptığınız yolculuklardan çok olumlu bir şekilde çıkacaksınız. Finans konuları ile ilgili, ailenizle ilgili bu finans konuları gündeme gelebilir. Duygusal iş konusunda duygusal doyum sağlayacak işlerin altına imza atacaksınız. Enerjiniz çok güçlü, bunu unutmayın diyoruz ve siz sevgili yaylara güzel bir hafta diliyoruz.